Evet sevgili ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 9-15 Şubat arasında sevgili ikizleri neler bekliyormuş? 3 tane en yeni destemden, 3 tane en eski destemden, 3 tane de minnoş desteden toplamda 9 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili dostlar. Aynı zamanda başlamadan önce sevgili ikizler, sevgili takipçilerim, şimdiden 14 Şubat Sevgililer Gününüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Hadi bakalım. En önden, en arkadan ve ortadan birer tane kart çekeceğim sevgili dostlar. Birinci kartımız. Kılıçların Kralı. Kılıçların Kralı. Diyor ki bu dönem çok fazla telefon trafiğinin olacağı bir dönem. Aşk konularının birazcık daha böyle ikinci planda olabileceği, yani şu anlamda çok fazla ikizlerin aslında acele etmeyeceği bir dönem. Neden? Diyor ki bu dönem ikizlerin aslında aklının, duygularının önünde olacağı bir dönem. Aynı zamanda da ilişki konusunda çok fazla acele etmeyip ortak noktalara bakacağı bir dönem diyor. Yani gayet mantıklı. Karşı tarafla ortak ne noktamız var? Aynı zamanda bu dönem birazcık böyle kendinizi karışıklık içerisinde bulabilirsiniz. Bir takım konularda veya bir takım konularda aklınızın karışabileceği bir dönem sevgili dostlar. Hadi bakalım ortadan çekelim bir tane de. Kılıçların sekizlisi diyor ki bu karışıklığın sebebi de kimse değil sevgili ikizler. Kusura bakma. Diyor ki sevgili ikizler, artık kafanın içinde şu oluşturduğun hapishaneden kendini serbest bırakmanın zamanı gelmedi mi? Bir takım konularda olayları yeni bir bakış açısıyla bakmaya başlayacağınız dönem aynı zamanda sevgili dostlar. Ve bu dönem karar alırken bir takım konularda diyor ki sevgili ikizler çok dikkat et. Yani ince ele sık doku. Çünkü tamamıyla kendi kararlarının sonucunu yaşayacağın bir dönem diyor. Bir takım konularda da diyor ki yani olayları dramatize etmekten vazgeç artık sevgili ikizler. Şu gözündeki bağlardan bir kurtul. Bir takım şeyleri görmek istemiyorsun ama görmenin zamanı geldi de geçiyor bile diyor bizlere. Aynı zamanda sevgili dostlar bu dönem özellikle ceza konularına dikkat. Çünkü kılıçların sekizisi aynı zamanda ceza, işte bu ne olabilir? Mahkeme sonucu hapiste sonuçlanma veyahut işte trafik cezası, vergi cezası sevgili dostlar. Veyahut işte mahkemenin işte atıyorum sonucunu para cezasına bağlama gibi. Yani normal hapis cezasını para cezasına çevirme gibi sembolize eder. Kılıçların sekizlisi. En arkadakini de seçelim. Ama diyor ki korkma, her halükarda kazanan taraf sen olursun. Çünkü adalet kartı sevgili dostlar diyor ki balanslı ilerleyecek her şey. Çok fazla iniş çıkış olmayacak. Karmaşıklıkta dahi gayet böyle şey, hani böyle bam bam ilerlemeyecek diyor. Bu dönem imza ile alakalı bir takım işleriniz olabilir diyor. Yani bu noter işlemleri olabilir, alım satım işlemleri, evlilik, boşanma, mahkeme kazanma, bunun sonucunda imza atma, ortaklık sevgili dostlar. Aynı zamanda da diyor ki bu dönem sevgili ikizler çok sağlam bir dostluk başlangıcı. Yani yeni biriyle tanışabilirsiniz bu dönem. Aşk konusunda demiyorum sevgili dostlar, arkadaşlık anlamında. Hani bazen şey olur ya sevgili dostlar, işte arkadaşlarımız bir yere çağırır. Yanında da bizim aslında tanımadığımız, sadece adını duyduğumuz ama neticede yüz yüze gelip görüştüğümüz ilk defa birisi. Hani bazen şey olur ya, bir konuşmaya başlarsınız karşı taraftan, şey dersiniz ya, sanki ben bunu 40 senedir tanıyor gibiyim. Öyle bir dostluk başlangıcını sembolize ediyor kartlarımız. Geldik sevgili ikizler için en eski desteğe. Hadi bakalım. İlk kartımızı çekelim. Sevgili ikizler için. Tılsımların prensi. Sevgili dostlar diyor ki bu dönem aslında çok daha işkolik, çalışkan, azimli olacağın bir dönem diyor. Ve bunun sonucunda aslında diyor ki parayla ödüllendirilebilirsin. Yani maaşa zam olabilir veya kariyer anlamında bir basamak daha yükseltilme olabilir. Aynı zamanda da sevgili ikizlerin bu dönem libidosunun yüksek olacağı bir dönem. Çünkü çok arzulu olacakları bir dönem sevgili ikizlerin. Hadi bakalım. Geldik ortadaki kartımıza. Sevgili dostlar, kupaların prensi. Kupaların prensi balık. İnce algımızı, basiretimizi sembolize eder. Aynı zamanda der ki bu dönem bir takım konularda çıkmazda mı hissediyorsun kendini? Metaforik olarak der ki balığa bak. Yani odak noktanı değiştir, beynin biraz tazelensin, sonra geri dön eğer bir takım konularda vakit kaybediyorsan. Bu dönem bir takım mutlu sürprizler sevgili dostlar. Su grubundan birisi yengeç, akrep, balık. Sizden ya yaşça küçüktür ya da beyin yaşı olarak küçüktür. Yani siz çok daha olgunsunuzdur bu kişiye karşı. Diyorsanız ki ben hoşlanıyorum karşı taraftan, nasıl bir karakter? Bir ana kuzusudur. Yediğiniz içtiğinize kadar annesi bilir diyor. Her şeyden haberi olur. Duygusal olarak olgunlaşmamıştır.
Çabalamanız gerekir. Veya çocuk büyütürsünüz diyor. Aynı zamanda diyor ki tamam ben her şeyi göze aldım. Beraber olmak istiyorum. Diyor ki ilk adımı sen atmalısın. İnanılmaz derecede içine kapanık ve utangaçtır diyor. Aynı zamanda öğrenme sevgili dostlar, sevgili ikizler. Eğer diyor ki sevgili ikizler bu dönem yeni bir şeyler öğrenmeye başlamak istiyorsan tam zamanı. İnanılmaz faydasını görürsün diyor bizlere. Şimdi ne öğrenmeliyim ama diyorsan Kılıçların Prensi diyor ki akıl enerjin çok yüksek. Dil konularına çok yatkın olacağım bir dönem. Diyor ki dil konularına yoğunlaşabilirsin bu dönemde sevgili ikizler için. Aynı zamanda diyor ki senden yaşça küçük biri ikizler terazi kova ilişki konusunda diyor ki manipüle edebilir seni, dikkat et. Geldik minnoş desteğe sevgili ikizler için. Asılan adam sevgili dostlar diyor ki bir takım işlerinin düşündüğünden yavaş gittiğini düşünüyor olabilirsin. Diyor ki evet doğru düşünüyorsun, yavaş ilerliyor ama sonu güzel olacak. Bir takım konulara artık farklı bir bakış açısı diyor. Yani kafanızda böyle bir takım konularla alakalı tın bir şeyin böyle yanacağı dönem sevgili dostlar. Diyor ki light bir takım sporlarla uğraşırsan, meditasyon, yoga, pilates, reiki, nefes egzersizleri, çakra enerji çalışmaları inanılmaz faydasını görürsün diyor. Yaratıcılığınızın maksimum seviyede olacağı bir dönem. Özellikle yaratıcı mesleklerle uğraşan arkadaşlar. Diyor ki bu dönem inanılmaz güzel işler ortaya çıkartabilirsin sevgili ikizler diyor kartlarımız bizlere. Geldik ortadaki karta. Ha, şimdi işin şekli değişti. 5, 6, 7, 8. Asaların 8'lisi. Diyor ki bir takım konular acaba ne olacak diye düşünüyorsun ya diyor. Senin belki de hayalini kurduğun, çok istediğin. Diyor ki olacak. Süreç başladı. Bir takım şeyler sen farkında olmadan olacak diyor. Aynı zamanda uçakla bir yerlere gitme sevgili dostlar. İş konusunda, aşk konusunda veya uçakla birilerinin size gelmesi veya uçak hızında bir haber alma, olumlu gelişmeler diyor sevgili ikizler için. Geldik Son deste, son kartımıza kılıçların 8'i çıktı sevgili dostlar gene. Diyor ki bak, normalde problemi sen yaratıyorsun. Bakın sevgili dostlar, buradaki su inanılmaz derecede sakin. Diyor ki bilinçaltını bu dönem çok çabuk susturabilirsin. Çok çabuk böyle şeyi düşürebilirsin. Ne diyorlar? O dalgalanmayı yani hani acaba böyle içindeki kuruntuyu. Diyor ki bunun için meditasyon, biçilmiş kaftan. Evet sevgili ikizler, sizler için 9-15 Şubat arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Şubat ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirip hepsini seçerseniz sevgili dostlar canlı yayınlardan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.